Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Pehlivanlı. Coşkun Hoca'nın Matematik Oyunları kanalına hoş geldiniz. Bugün size akıl ve zeka oyunu olan Quarto oyununu tanıtacağım. Bu oyunun tarihçesi, akıl ve zeka, zihin oyunları sınıfındaki Quarto oyunu ilk defa İsviçreli bir matematikçi tarafından 1991 yılında icat edilmiştir. Quarto, Portekizce'de oda manasına gelmektedir. Quarto oyunu Mensa Select ödülü almıştır. Quarto oyunu çocuklarda strateji kurma, mantık yürütme, konsantrasyon ve önceden görebilme yeteneğini geliştirir. Oyunumuz 8 yaş ve üzeri herkes için uygundur. 2 kişilik oynanan çok güzel bir oyundur. Quarto oyununun nasıl oynandığından bahsedelim. Bu oyunda taşımızı rakibimiz seçer. Oyunun amacı herhangi bir özellikte 4 taşı yatay, dikey ya da çapraz bir şekilde yan yana getirmektir. Oyunumuzda 4x4 boyutlarında bir ahşap oyun alanı ve iki farklı renkten oluşan değişik özelliklerde 16 adet ahşap piyonumuz mevcut. Quarto oyununda oyuncular renkleri paylaşmaksızın her taşı kullanabilir. Oyunun en can alıcı tarafı ise rakibimizin oynayacağı taşı sizin belirlemenizdir ve yapacağınız hamleler çok önemlidir. Rakibimiz ummadığımız bir anda, ummadığımız bir özellikte 4 taşı yan yana getirebilir ve oyunu kazanabilir. Quarto oyununun nasıl oynandığından bahsedelim. Bu oyunda taşımızı rakibimiz seçer. Oyunun amacı herhangi bir özellikte 4 tane taşı yatay, dikey ya da çapraz bir şekilde yan yana getirmektir. Kurallardan bahsedelim arkadaşlar. Çapraz, yatay, dikey ve şöyle kare olacak şekilde, nerede olacağı fark etmez, kare olacak şekilde taşlarımızı birleştirmektir amacımız. Aynı özellikte dediğimiz taşlarımız ise aynı renkte olabilir. Şunlar gibi. Şöyle seçelim taşlarımızı. Bir tane kısa boylu yuvarlak, bir tane kare kısa boylu, bir tane de uzun kare. Tabii ki uzun taşlarımızda kısa tarafını alta denk gelecek şekilde yerleştirmeye dikkat edelim. Bir tane de uzun daire taşımız. Bu bir kuartodur.
Daha sonra şu şekilde bir kuartodur. Daha sonra bu da bir kuartodur. Çapraz olduğu için. Şu da bir kuartodur arkadaşlar. Kare dediğimiz gibi. Ortada da olabilir arkadaşlar. Bu da bir kuartodur. Hiç fark etmez. Yeter ki quarto olabilsin. Farklı özelliklerimizden bahsedelim. Aynı boy olabilir. Şu şekilde bakın. Bu da bir kuartodur. Renkleri farklı. Üstlerinin delikleri var. Ama bunların yok. Ama aynı boy oldukları için bu da bir özelliktir. Ortada yine kuartomuz oluşturdular. Çapraz, yatay, dikey de oluşturabilirler. Daha sonra üstü delik olanlar, hatta şöyle seçelim. Bakın hepsi birbirinden farklı renk ama üstleri delik olduğu için bunlar quarto oluşturabilirler. Daha sonra bir özelliğimiz daha, yine aynı boyutlarda uzun boylular bu sefer. Uzun oldukları için beraber olabiliyorlar. Daha sonra aynı şekil şu şekilde 4'te kare olduğu için bir kuartomuz oldu. Oyunumuz bu şekilde oynanır arkadaşlar. Quarto oyununu oynamaya başlayalım arkadaşlar. Ben siyah taşla oynayacağım. Rakibimiz açık renk taşlarla oynayacak. Hadi başlayalım. Rakibimizden taşını alıyoruz ve istediğimiz bir yere koyuyoruz. Şimdi biz rakibimize bir taş veriyoruz ve rakibimiz de taşını istediği bir yere koyuyor. Mesela tekrar bize geliyor. Rakibimizden taşı alıp uygun bir şekilde koyuyoruz. Ve sonra rakibimize taş veriyoruz. Ve tekrardan rakibimiz bize taş veriyor. Ve quarto yapabileceğimiz bir yere taşımızı koyuyoruz. Ve taşımızı koyduk. Ve şimdi rakibimize taşını vereceğiz. Ve rakibimiz de quarto yapabilmek için taşını bir yere koyacak. Şimdi rakibimiz bize bir taş verecek. Ve biz de kuartoyu yaptık ve oyunu kazandık. Arkadaşlar oyunumuz bu şekildeydi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.